Herkese merhaba. Bugün masamızda çok önemli bir isim var. Korkut Boratav. Ama spesifik olarak onun 21. yüzyılın hemen başında kaleme aldığı ama inanın bugün bile hala çok şey söyleyen o kritik denemelerine odaklanacağız. Bakalım o zamanlar ne görmüş, bugüne ne söylemiş. Hadi doğrudan konuya girelim. Boratav'ın tam da 2000 yılında kurduğu bu cümleyle başlıyoruz. Bu öyle basit bir temenni değil, arkasında derin bir analiz var. Ve bizim de bütün bu incelememizin çıkış noktası işte tam da bu olacak. Peki bu umutlu tahmini neye dayandırıyordu? İşte bunu anlamak için Boratav'ın 1997 ile 2004 arasında yazdığı denemelerde ortaya koyduğu sorunlara bakmamız lazım. Kendisi adeta bir doktor gibi dönemin toplumsal yapısına, ekonomisine, siyasetine bir teşhis koyuyordu. Biz de Boratav'ın izinden gidip onun o dönem için koyduğu siyasi, ekonomik ve küresel teşhisleri adım adım inceleyeceğiz. İlk durağımız Boratav'ın siyasi teşhisi. Ona göre o yıllarda Türkiye demokrasisi bildiğimiz anlamda temellerinden sarsılıyordu. Boratav'ın tespiti çok ilginç. Diyor ki Türkiye'de demokrasiyi uzunca bir süre iki farklı kesim ayakta tuttu ama nedenleri bambaşkaydı. Bir yanda aydınlar vardı, onlar için demokrasi insan hakları ve çoğulculuk demekti. Diğer yanda ise emekçi çoğunluk, onlar içinse demokrasi sosyal ve ekonomik hakların güvencesiydi. Yani en can alıcı nokta şu: milyonlarca çiftçi, işçi, kentli yoksul için demokrasi soyut bir kavram değildi. Gayet somuttu. Devletin onlara sunduğu hayatlarına dokunan güvenceler demekti. Peki neydi bu güvenceler? İşte parasız eğitim, sağlık hizmetleri, sosyal güvenlik, iş imkanı sağlayan KİT'ler, çiftçiye verilen destekler. Boratav'a göre emekçi sınıfları parlamenter sisteme bağlayan şey tam da bu somut kazanımlardı. Demokrasi bu haklar kurulduğu sürece bir anlam ifade ediyordu onlar için. Ve sonra bir kırılma anı geliyor. Boratav bu anı 1980 askeri darbesi olarak işaretliyor. Ona göre bu darbe, iş dünyasının yani büyük burjuvazinin coşkulu alkışları arasında o sosyal devleti sistematik olarak ortadan kaldırma sürecini başlattı. İşte bu, Boratav'ın siyasi analizinin tam kalbine iniyor. Mantık çok basit aslında. Eğer devlet, vatandaşına sunduğu sosyal hakları geri alıyorsa, yani onu korumuyorsa, o vatandaş neden o devletin sistemine, demokrasine sadık kalsın ki? İşte bu, meşruiyetin kökünden sarsılması demek. Peki, bu siyasi değişimi ne tetikledi? Arkasında güçlü bir ekonomik ideoloji vardı. Bu da bizi Boratav'ın ikinci teşhisine getiriyor.
Boratav, o döneme ait bu tuhaf gazete manşetine dikkat çekiyor. Piyasalar savaşı satın aldı. Ne demek bu? Sanki piyasalar diye kendi aklı, fikri, iradesi olan bir canlı varmış gibi. İşte bu yeni ve gizemli dilin mükemmel bir örneği.
Bu durum bizi temel bir soruyu sormaya itiyor. Boratav'ın da sorduğu gibi, piyasalar dediğimizde biz aslında kimden ya da neden bahsediyoruz? Bu kelimenin arkasında kimler gizleniyor?
Boratav için piyasalar öyle tarafsız doğal bir güç falan değil. Tam tersine finans çevrelerinin dar çıkarlarını gizleyen, adeta fetişleştirilmiş bir kavram. Ona bir kişilik yükleniyor. Piyasalar mutlu olur, kızar, tedirgin olur. Neden? Çünkü böylece onların talepleri sanki herkesin iyiliği içinmiş gibi meşru gösteriliyor.
Ve burada Boratav müthiş bir paradoksa işaret ediyor. Hani diyorlar ya, devleti küçültelim ki yolsuzluk, rant bitsin. Boratav'a göre tam tersi olmuş. Özelleştirmelerle, imar oyunlarıyla, teşviklerle öyle yeni rant kapıları açılmış ki eskisini aratır cinsten. Yani rant bitmemiş, sadece kılık değiştirmiş, hatta belki de daha da büyümüş.
Bu ekonomik analizde bizi Boratav'ın üçüncü ve son teşhisine getiriyor. Türkiye'nin o dönem küresel sistemdeki yeri ve özellikle Batı ile olan o sancılı ilişkisi.
Boratav bu ilişkiyi tanımlamak için çok çarpıcı bir metafor kullanıyor. Kolektif şizofreni. Ne demek bu? Bir yanda Batı tarafından kabul edilmek için duyulan tutkulu bir arzu, diğer yanda ise en ufak bir ret karşısında hissedilen derin bir hayal kırıklığı ve öfke. Bu ikisi bir arada.
Bu psikolojik gerilimi daha da körükleyen bir şey vardı tabii. IMF gibi kurumlara olan ekonomik bağımlılık. Boratav'a göre bu ekonomik bağımlılık o çelişkili ruh halini daha da derinleştiriyordu.
Bu durumun en net görüldüğü anlardan biri de Irak Savaşı'ydı. Halkın büyük bir çoğunluğu savaşa karşı çıkarken, hükümet ABD'ye karşı olan ekonomik ve siyasi yükümlülükler arasında sıkışmıştı. İşte bu, Boratav'ın analizinde halkın egemenlik arzusunun ekonomik bağımlılığın dayattığı gerçeklerle çarpıştığı o kritik andı.
Peki, tüm bu siyasi, ekonomik ve küresel teşhislerden sonra Boratav'ın vardığı sonuç neydi? Aslında bu bir sonuçtan çok bir çağrıydı. Entelektüel ve siyasi bir direniş çağrısı.
Kendi yazılarını o dönemin hakim ideolojisine, hani şu meşhur başka alternatif yok söylemine karşı birer direnme yazısı olarak görüyordu. Ona göre yapılacak ilk iş dayatılan bu fikre meydan okumak ve dünyanın eleştirel bir analizini ortaya koymaktı. Ve işte bu mütevazı ama bir o kadar da derin cümle, onun bütün çabasını özetliyor aslında. Amacı devrim yapmak değil. Ama yarının daha iyi bir dünya olması için kurulacak o sofradaki çorbaya bir tutam da olsa tuz katabilmek. Farklı bir geleceğin mümkün olduğunu hatırlatmak. Bu da bizi son bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Evet, Boratav 20 küsür yıl öncesini anlatıyordu. Ama onun tarif ettiği o gerilimler, piyasalarla demokrasi arasındaki, egemenlikle bağımlılık arasındaki o bitmeyen mücadele ne kadar tanıdık, değil mi? Belki de o günün teşhisleri bugünün hastalıklarını anlamak için hala en geçerli reçetelerden biridir.